İçinizde onlara haber taşıyanlar vardır. Münafıklara haber taşıyanlar. Zayıf aklı. Ne olur ne olmaz belki onlardan bir çıkar olur diye münafıklara haber taşıyorlar Müslümanlardan. Allah zulmedenleri bilir diyor Allah ayette. Andolsun daha önce onlar fitne aramışlardı. Yani onlar kesintisiz ahlaksızlık yapıyor zaten münafıklar. Daha önce de yapmışlar, daha önce de yapıyor, daha önce sürekli yaparlar. Ve sana karşı bir takım işler çevirmişlerdi. İhbarda bulunur, suikast hazırlar, iftira etmeye insanlar teşvik eder. Kendisi bizzat iftira eder, dedikodu yayabilir. Sonunda onlar istemedikleri halde hak geldi ve Allah'ın emri ortaya çıkıp üstünlük sağladı. İslam dünyaya hakim oldu.
İnşallah.
Peygamber Efendimiz zamanına bakıyor ayet. O devirde İslam bölgeye hakim olmuştu. Ama biz ahir zamana bakan yönüne baktığımızda sonlar, sonunda onlar istemedikleri halde münafıklar, müşrikler, yobaz takımı istemediği halde hak geldi, Mehdi geldi. Kur'an'ın hakikatlere hakim oldu. Ve Allah'ın emri ortaya çıkıp üstünlük sağladı. Allah'ın emri ne? Zulüm dünyadan kalkacak, İslam dünyaya hakim olacak. Yani din Allah'ın oluncaya kadar, fitne yeryüzünden kalkıncaya kadar mücadele ediliyor ve sonunda başarıya ulaşılıyor. Ebcedi kaç? iki bin yirmi beş tane veriyor.
Maşallah.
E kardeşim bir tane iki tane tavuk değil ki, yüz elli tane neredeyse. Onlardan bir kısmı bana izin ver ve beni fitneye katma. Yani benim başım belaya sokma. İşte polisle başımı belaya, ailemden başım belaya sokarsın. Beni fitneye katma der. Haberin olsun onlar fitnenin ta içine düşmüşlerdir. Asıl belayı onlar bulmuşlardır diyor Allah. Hiç şüphesiz cehennem o inkar edenleri mutlaka çepeçevre kuşatacaktır. Sana bir iyilik dokunursa bu onları fenalaştırır. Yani Müslümanların desteği, bir fayda, Müslümanların coşması, güçlenmesi, sağlık sıhhat bulması, kitaplar yazması ahir zamana göre yorumluyorum. Ee, delaletin geriye gitmesi, Darwinizm, materyalizmin ezilmesi, bu onları fenalaştırır diyor. Acı gelir onlara diyor. Bundan ızdırap duyarlar diyor. Bir müsabet, bir musibet isabet edince ise mesela farz edelim başı Müslümanın belaya girdi. Bir iftiraya uğradı. Yahut farz edelim adli bir kovuşturmaya uğradı veyahut herhangi bir şey oldu. Biz önceden tedbirimizi almıştık derler ve sevinç içinde dönüp giderler. Ya iyi ki ayrılmışız biz diyorlar. Yoksa bize de isabet edecekti. Biz tedbirimizi aldık, akıllı adamız diyor. Halbuki belanın içine girmişler de haberleri yok. Girmişler yani belanın içine.
De ki Allah'ın bizim için yazdıkları dışında bize kesinlikle hiçbir şey isabet etmez. O aptallar zannediyor ki rast geldi öyle, rastgele oldu. Halbuki Allah yaratıyor. Hapsi de, zorlukları da, iftirayı da, hakareti de hepsini Allah yaratır. O bizim Mevlamızdır ve müminler yalnızca Allah'a tevekkül etmelidirler. Çünkü hepsinde hayır var. Hakaret edilirse sevap kazanırsın. İftira olursa sevap kazanırsın. Hapse girersen sevap kazanırsın. Mahkeme olursan sevap kazanırsın. Suikaste uğrarsan sevap kazanırsın. De ki siz bizim için iki güzellikten, şehitlik veya zaferden birisinin dışında başkasını mı bekliyorsunuz? Oysa biz de Allah'ın ya kendi katından veya bizim elimizle size bir azap dokunduracağını bekliyoruz. Mesela Darwinizmin, materyalizmin çökertilmesi, küfre ilmi darbe vurulması müthiş bir azaptır onlar için. Öyleyse siz bekleye durun, kuşkusuz biz de sizinle birlikte bekleyenlerdeniz. Biz de ne diyoruz? Bir on yıl bekleyin diyoruz. Siz de bekleyin, biz de bekleyelim diyoruz inşallah. İnfak ettiklerinin kendilerinden kabulünü engelleyen şey Allah ve elçisini tanımamaları, yani imam veya lider veya büyük kimseyi kabul etmemeleri, yani enaniyetinden dolayı kendilerini en büyük zannetmeleri, namaza ancak isteksizce gelmeleri ve hoşlarına gitmiyorken infak etmeleri. Münafıklar her ibadeti istemeyerek yaparlar. Namazı istemeyerek kılar. Bir para harcadığı vakit istemeyerek yapar. Kur'an buna dikkat çekiyor Cenab-ı Allah. Gerçekten sizden olduklarına dair Allah'a yemin ederler. Oysa onlar sizden değildirler. Ancak onlar ödleri kopan korkak bir topluluktur diyor Allah. Korkak. Sürekli kaçar. Nereyi bulursa kaçar. Babasının evine kaçar, dedesinin evine kaçar, yengesinin evine kaçar ama kaçar. Veyahut mağara bile bulsalar kaçarlar diyor Allah zaten ayette. Eğer onlar sığınak, eğer onlar bir sığınak ya da kalacak mağaralar veya girebilecekleri bir yer bulsalardı hızla oraya yönelip koşarlardı diyor. Köpek gibi yani. Aç kalmış köpek gibi. Nereyi bulursa dalıyor. Onlardan sadakalar konusunda seni yadırgayacaklar vardır. Onlar kendilerine verilirse hoşlanırlar. Yani kendilerine ihsanda bulunursan hoşlanıyorlar. Kendilerine ihsanda bulunmadığı zaman bu sefer gazaplanırlar. Çıkarları yoksa gazaplanıyorlar. Hadi bize müsaade ediyorlar o zaman da. Veyahut saldırıya geçiyorlar Müslümanlara hakaret ederek. Eğer onlar Allah'ın ve elçisinin verdiklerine hoşnut olsalardı ve bize Allah yeter, Allah pek yakında bize fazlından verecek, onun elçisi de biz gerçekten Allah'a rağbet edenleriz deselerdi ya diyor Allah.